Arkadaşlar bugün sizlerle tabletimde ne oynayalım? Ee, he, P K X'de oynayacaktım. P K X'de oynuyoruz ve ilk videomuz. Ve zengin olacağız arkadaşlar. Ben biraz coşmuştum bu oyunda ama <laughs> yani neyse, siz de öğrenin. Yani. Hadi bak. Sesi biraz kısayım. Ahram girdi. Alacağı bu muydu? Al al al. Al düşsün. Düşsün bu. Al düştü. İyi oldu. Ya bu ne abi? Reklam çıkıyor. De bu Samsung dokuz tableti. Oyuna yeniden mi gireceğim? Çık. Heh. Tamam. Ben bugün, yani bugün değil, bazen şöyle oynamıştım. Evet, şurada bir tane ödül olması gerekiyor. Ben aldım şuraya çıkıp. <laughs> Böyle biraz coştum. üç abonem var evimde. Böyle pet alıyorum şu anda. Şöyle bir ev. Burası mutfak. Burası banyo. Burada duş alayım. Şapkamı çıkarsaydım ya la. De bayağı havalı yaptım. Şu tablo, televizyonum. Da mesela şurada belgeseli, <laughs> köpek belgeseli. Burada şey yapıyoruz. Oturuyorsun arkada. Lan bu masa <laughs> değilmiş ya la. Ama masa olarak sayın bunu. Arkadaşınızla burada konuşabiliyorsunuz. Bu bilgisayarım. Bilgisayarı bugün aldım. Para kasıp. Ve coşacağız arkadaşlar. Etrafta gezeceğiz. Coşacağız. Bak şunu tane taş şuranın şu bir tane arka yeri var ya, işte oraya kadar gittim, oradan aldım o ödülü. Eçem arkadaşınızla da oynayabiliyorsunuz. Sılmanlı. Dur. Tamam. Herkes de bana.
Böyle şuradan arkadaşınızla iki kişi böyle oynayabiliyorsunuz buradan. Mesela Selman'a gönderdim. Bunlar da yabancılar. Dost takımı. Çotus ahımı. <laughs> Onu. Ya neyse arkadaşlar. Gezdirdim size oyunu. Şöyle dur. İngilizceyim. Yay. De resim de öyle telefonla resim de çekebiliyorsunuz. Böyle. Para kasacağız, zengin olacağız. Hadi bakalım. Buradan ben girelim. Download diye. Buradan girelim. Bir tane şey parkur. Bilenler vardır yani, bu oyun ünlü çünkü. Her oyunumu oynarım bu videoda. Her oyunumu tanıtırım. Koş! Hop. Anam düştüm suya. Şuraya geçeyim şöyle. Heh. Böyle oradan suya düşünce oradan kalkabiliyorsunuz. Kalkayım. <laughs> Şurası lan. Hep burası çıkıyor. Burada. Anam düştüm. Her yerden bu yerden geçebiliyorsunuz. Mesela buradan geçeyim. Bakın. Bitişte para veriyor. Heh, buraya, buraya çok yakın bir tane yerde veriyor parayı. Dur, lan nerede? Heh. Hop hop. Ben bir çakallık <laughs> yapsam. Ben bir kere yapmıştım. Olmadı şimdi ama.
Doğru bildim. Ben atlayayım. Atlayınca gitmesi kolay oluyor. Şurası kesin. Yok. Buraya yok. O zaman şurası mı? Yok, o zaman buldum. Lan saniyem az kaldı. Gidin. Böyle de iki kişi oynayabiliyorsunuz. Kartla bir şeyler alabiliyorsunuz. Yani. Öyle. Biraz daha oyunu tanıtayım size. Tanıtınca yeni oyuna geçeriz. Anam. <laughs> Bunu oynarken böyle şeyler sizde de olabilir. Paten sahasını göstereyim. Bakın paten sahasında bitirince ödül var. Bunları şöyle alabiliyorsunuz. Mesela don, şapka falan. Öyle yapıp onları alabiliyorsunuz. Ben <laughs> bahçede şundan almıştım yani şu şeyden, bardaktan. Onu buradan aldım işte. Yarışta. Paten yarışında. Hakan. Hakan. Hakan yazacağım. Hakan değil. Burası tam olarak öbür tarafa geçiyor. Lan oğlum ben şöyle gitsem ya. Burası değildi. Evinin yanına öyle geçebiliyorsunuz ışınlanarak. Şurası çok güzel, bakın önümdeki şeyi aldığım yer. Oraya şöyle gidebilirim doğru. Allah. Tamam. Bunda gerçekten diyorum ben. Bu arada. Bakın. Burada bir şey yapmamızı istiyor ama onu yapmayacağım ben.